Şimdi bir de 29. gününde orucu var. Onu da 60 aydan daha faziletli. 29'da pazara geliyor. Önümüzdeki pazar gününde oruç tutarsa o da efendim 27. gün, Recep'in 27. günü, yani yarın kim oruç tutarsa ve bir sadaka verirse, yarınki gün yardım için çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindiye kadar hep ibadet yapardı. Sabahtan öğlene kadar namaz kılardı. İşraktan sonra kuşluğa kadar namaz kılardı. Öğlen ikindi arası namaz kılardı. Devamlı namaz kılardı. Recep 27. gün çünkü biliyorsunuz Miraç'tan döndüğü gün. Miraç'tan döndüğü gün. Onun için çok ibadet etti. Mevla'nın cemalini ziyaret etti geldi. Recep'in 27'sinde bir sadaka verirse Allah ona 1000 hasene orucunda ve sadakasında 1000 hasene yazar. 2000 köle azat. Bir köle azadı adamı cehennemden azat ettirir. Bir köle. 2000 köle azadı sevabı var. Yarınki günün orucunda ve yarınki günün sadakasında Allah Teala faziletli amellere cümlemizi muvaffak eyle.